1, 2, 3. Elinde maşa gidiyor paşa. Kızlara paşanı Menkıbe Hanım. Evet arkadaşlar, keçilerimizin yarısını kırpmıştık babamla beraber. Şimdi iki tane keçimiz kaldı. Onların kırkımına devam edeceğiz. Şimdi Hızır abi gidelim. Gel. Sen bunu tut Hızır abi. Ya da dur, bunu buraya bırakalım. Büyük keçi getirecek. Beyaz kar tanesini. O da hani gel. Kar tanesi, cin tanesi. Yerler orada dursun. Şimdi kırklarımızı da alalım. Evet. Gel bakalım. Sarı kız değil kara kız. Oo, keçi beni götürecek. Kar tanesi. Dikenleri görüyorsunuz bu. Rahatsızlık veriyor. Bunları almamız lazım. Keçi beni götürüyor. Keçi dur keçi. Değil mi? Başına doğru keçi lan. Kar tanesini. Kar tanesi bizi aldı kaçtı. O yüzden keçiyi ayakta kırkılması gerekir ama yere yıkıp deneyeceğiz. Bu sefer de babama sordum. Babam dedi. Dur ha. Gördüğünüz gibi ön ayağın birinin üsttekini. Burasına ne olmuş? Yaralanmış bak. Ortasına bırakıyoruz. Sonra da sarıyoruz. Çıkarmasın toynaklardan dışarıya. Nasıl şekilde. Bakalım. Bir yerde durmadı. Üstüne bindim, ben alıp götürdü. Şey ver. Dur.
Bak, yaklaş biraz. Bak gördüğünüz gibi bak dikenlere bak. Bunlar işte rahatsız ediyor hayvanı. Evet, tomar tomar haline gelmiş. Bunların hepsinin işte olmaz, kesilmesi lazım bak. Yoksa bir kış boyunca hayvan hiçbir şey yapamaz.
Bak burada da var.
Hı?
Burada da var.
Nedir? Başladı sana. Bak. Gözlerine bak, göz rengi. İşte biliyor musun? Bak kahve ve siyah. Açık kahverengi. Siyah kar tanesinin şöyle. Şimdi ilk önce karnının altını alalım ki daha sonra bu eki olduğundan dolayı geçen yıl da bunu yıkmıştım. O yüzden bu bağırmıyor. Alışmış yani. Demek ki yerde de kırkılabiliyormuş keçi yani.
Nerede?
Hı?
Nerede baba?
Bak burada memesinin burada iltihap varmış bak. Bak görsen şişmiş. Hı?
Ne taraf varmış?
Bak.
Buna çeş.
Bak görsen kurt mu acaba şey yap? İltihap da olabilir.
Bence kurt yemişti.
Dur tamam tamam. İltihaplanmış bak. Yine de temizleyelim de. Şimdi temizledik mi?
Kanıyor.
Yok kanamaz. Bak içinde.
Bir taraf var sanki.
Hı?
Başı ortası kıfla. Kıfla. Bak bak kıfla.
Oo tamam tamam. Ha, diken yumağını alamadık buradan. Ha, şuraya bak. Sade diken.
Ne? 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 K.
Oo.
K. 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 K.
Rıza Ali.
Efendim.
Rıza Ali bak keçiyi sevdin mi?
Hı?
Gel denen katanesi ne yapıyorsun? Başını okşa, tut katanesini.
Hayır.
Hı?
Tutma. Elime işte.
Yok ya, boynuzundan tut işlemez ya.
Hayır işte.
Bak dikeni. Çıktı şimdi yüzünü.
Vermedi. Vermedi.
Önce işte 10-15 15-20 saniye al işte. Olmuyor görürüz. Hı.
Evet.
Rıza Ali.
Hı.
Önce keçimizin yan tarafına.
Tamam.
Yan tarafını temizledik. Şimdi ha. Ne var?
Oo.
Kar tanesi. Kul tanesi. Nasıl da diken var?
Memiş.
Kar tanesini de bitirdik. Dur. Dur kızım. Bak. Var mı? Tamam, bir şey var mı? Dur. Oğlum.
Ne
Kar tanesini de temizliğini yaptık. Şimdi bir tanemiz kaldı. Geç. Şimdi onu da kattık, onu da kattık.
Ben güneşi. Hoş.
Onu da kattık. Aha tuttuk.
Dur.
Gel. Korkma, korkma, korkma. Bu kaybolan keçimizdi. Kaybolan keçimiz. Tabii tabii.
Hala dediğim bunu dediğini anlamadım hala.
Anlamadın mı?
Anlamadım.
Ne dedi o? Ne dedi?
Bir şey demedi.
Dedi be. Yani beni bırakın. Bak dedi ki beni bırak. Baba hayır koymuş ayağını tutam.
Ne burada da tutun mu?
He?
Tutun bunlardan.
Boynuzundan.
He. Tutun mu? Oy. Hala
Korkma, korkma, korkma. Ha korkma, korkma.
Bakma. Bakma.
Ha, korkma,
Bakma.
Ha, korkma.
Bakma.
Tamam, tamam.
Keçi mi? Beni mi? Hemen de çek.
Güzel bak. Bu nereden ha? Allah Allah, ne kadar kılı varmış. Yazın kırkılmamış. Keçi de üşümeye başladı.
Baltamı
Ayağın altında. Dur la bir dur la. La bir dur la. La bir dur la bir dur la. Hadi la. Keçilerimizi bitirdik. Şimdi hayatım sen bunların tüylerini toplarsın. Geçenlerde hafriyat gelmişti.
Vallahi geldi.
Ben nöbetteydim, yoktum. Şimdi kepçe geldi hafriyatımızı düzeltmeye. Ben şimdi kamerayı alıyorum. Gel Hızır Ali. Hızır Ali bırak gel. Aa bak torba burada. Hafriyatımızı düzeltmeye gelmiş. Belediyeye söylemiştik. Halaoğlu merhaba halaoğlu.
Sonuna doğru geldik. Şimdi tesciyesini yaptıracağız inşallah. Bakalım kepçeci arkadaşa hayvan gübremizi de bir araya toplattırsak çok güzel olacak. Söyleyeceğiz inşallah, onu da yaptırabiliriz. Kepçeci arkadaşımıza işaret etti. Şimdi akbunumuzu bir araya toplarsa toplayacağını söyledi. Bunu tarlada kullanacağım. Daha 2 yıl oldu yığalı. Son döküm hanesinde de kireçleyip fermente edip içine biraz sılaj katacağım. O küfü katacağım. Onun için biraz daha sürecek. 1-2 yıl daha zamanı var. Çamur olduğundan dolayı kepçe de zorlanıyor tabi.
Aha, o canavar, canavar. Yanaşabilirsen mi oraya? Daha yanaşamıyor. Tamam. Yanaşabildiğin kadar Kirva. Teşekkür ettik. Daha orada ne yanaşamadı. Çamur dereye gidiyor. Kepçe kendini kurtaramıyor gördüğünüz gibi. Selamımızı verdik. Teşekkür ettik. Buraya yanaşamadı işte. Kaydığından dolayı buraya da yanaşamadı. İnşallah başka bir zaman. Dün hafriyat çalışmamızı yapmıştık. Derenin altına tabi taşlar döküldü. Hafriyatın içinde vardı. Hızır Ali, ne yapıyorsun?
Ha.
Ha, balıklar mı kavalıyorsun? Balık var mı?
Yok.
Ha, bak su da buz tutmuş kenarları. Yine açılmış.
Balıklar ala balıklar.
Balıklar hani? Balık var mı? Balık yok ki.
He?
Hani?
Var.
Var mı? Hani görünmüyor onlar.
Bak hazine buldum.
Evlerine gitmişler.
Ha?
Evlerine gitmişler. Şimdi bu taşları Hızır Ali'yle beraber taşıyacağız.
Yok. İyi hazine buldum.
Hazine buldun Hızır Ali, taşları taşımayalım mı?
He, hazine buldum.
Tabii bu taşlar da
Aha, bir daha. Arkanda sana var.
hani?
Aha.
Tamam, onlar da alacaklar.
İç içe.
İç içe onları alıp yok onları getirip bak buraya yığak Hızır Ali.
He.
Şeye de zarar vermesin.
Ha, hemen tilki verdi.
Gel.
Tilki buldum baba.
Oo, valla bak taş bak gel nereye girmiş bak gel. Bak taş bak demirin içine girmiş bak. Bak oradan düşen taş gelip demirin içine girip bak.
He.
Ne?
Bak işte. Oraya gel. Hele çıkar bakalım, çıkarabilirsen. Hele bak oynuyor mu? Oynamır.
Oynamıyor.
Oo, hele dur bakayım. Oo, sıkışmış. Taşla vura salarıq. Şimdi bunları temizleyelim. Tamam mı Hızır Ali? Bunları getir el arabasıyla, getir el arabasını buraya yığaq.
Hadi.
Olar mı?
Hadi. Orada bir taş atın. Atın mı?
Ne yapıyorsun?
Atacağım bunu baklar.
Balıklar korkutacaksın. Korktu mu balıklar?
Korktu.
Emin misin? He?
Hı?
Emin misin? Hani hiç balık görünmüyor ki oğlum.
Göremiyorum.
Balıklar evine gitmiş. Yatıyor yatıyor. Onlar da uyuyor uyuyor.
Hemen
Arabamızı doldurduk. İkinci seferimiz. Hızır Alim. Yolu açtık ilk önce. El arabası rahat çalışsın diye kendimize yol yaptık. Nedir o?
Maden taşı da.
Getir bakalım hele. Ne buldun?
Maden taşı bu.
Maden taşı buldun. Hani bakayım hele.
Aha.
Bu maden taşı değil ki. Bu ne bu? Tamam, maden taşıymış, doğru. Bak bu nedir?
Maden taşı.
Kuars. Kuars.
Hadi taş.
Kuars taşı.
Hı?
Tamam, bunu sakla. Bunu kesebiliriz. Düzeltiriz.
Hı?
Tamam mı? Ha, sana güzel bir yüzük yaparız. Yüzük taşı yaparız. Olur mu?
Cebime koyup
Cebine bırak, tamam. Şimdi taş taşımaya devam edelim. Olur mu?
Ona bak.
Hani bir tane daha. Yo, bu ondan değil ki. Çakıl taşı. Bu değil.
Evet.
Bu değil. Bu o şeyinden değil. Kuars değil. Taşı çıkarabildin mi? Çıkaramadın. Yarısını topladık. Değil mi Hızır Alim? Yap görelim hele. Hızır Ali ne yapıyorsun Hızır Ali? Düşersen. Balıkları buldun mu han? Bulamadın. Bak ben taşı bitirdim. Taşları bitirdik. Bu görünenler de donmuş topraklar.
Değil mi?
He, bak arabandan sonra arabayı da getirdik. Şimdi bunları da düzeltelim, üst üste yığalım. Tekerin yanına destek verelim.
Daha da atmadı.
Televizyon çekmiştik yazın. Bunları da tekerlere destek olarak bıraktık dereye. Komşularla aramızda gaz toyuq hayvan yetişelmesin diye.
Arkadaşlar yok mu?
Diğer tarafı da aynı şekilde yapmıştık. Hızır Alim.
Ha.
Şimdi bunu düzeltelim.
Hı, düzeltelim.
Çalış da, çalış da, çalış da, çalış.
Ben Hı hı.
Çalıştık mı?
Hı hı.
Yorulduk mu?
Hı hı.
Ellerini göster. Bak, Hızrali'nin elleri çamur. Ayaklarında çizme var. Gördüğünüz gibi dondu ama yine. Şimdi taşlarımızı istifledik efendim.
Baba. Ne taşlar her şeyi topladın?
Tamam, buraya bak, istifledik de sağlamlaştırdık. Tekerlerin arasını.
Şimdi dingiller.
He?
Dingiller kaldı.
Daha küçükler kalmadı. Onlar toprak.
Bak hele bak.
Normalde tel örgümüz de var.
Baba buldum.
Dikenli tel.
Baba.
Onun üstüne tel çekmiştik.
Hele tabak buldum.
Şimdi işimizi bitirdik, gidelim daha artık.
Baba.
Dereye tırmanacak daha.
Baba tabak buldum.
Efendim?
Tabak.
Tamam. Hadi. Hadi marş marş eve. Ha, yoruldun mu?
Gördüm.
Gel. Bak burada ne yapacağız biz?
Ne yapacağız?
Kar yeteri kadar yağmadı. Kar yağdığı zaman burada ne yapacağız?
Kayacık.
Heh, kayma parkuru yapacağız. Ta o derenin başından böyle bidonlarla
Gördü. Aldı. Baba.
buraya kadar bir parkur yapacağız.
Aba.
Parkurumuzda efendim.
Taşlardan yapak mı?
O karla yaparız da evi. İglo yaparız. İglo. Moğollar.
Baba.
Heh.
Bak. Bak geldi. Kazandık, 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 kazandık. Sonra işte taşlar atacak. Sonra bunlar böyle, böyle, böyle öğrendirdi. Ben dur kaşık buldum kaşık.
Kaşık buldun.
Aha.
Hani sen getirip atmıştın. Yazın burayı biçmiştik. Getirdin bak burada ateş kaladık hani. Kaşığı da bırakıp gitmiştin. Danino yediğin kaşık.
Hı hı.
Eve götür hurdaya bırakırız.
Hı?
Hurdacılara veririz, tamam mı?
Niye?
Satançıya vermeyeyim mi?
Yok.
Tamam, eve götür, satançıya vermezse de evde dursun. Dışarıda tamam kumla oynarsın.
Oynuyor evde, oynuyor. He?
Kumla oynarsın.
Yok. Şimdi evde bu yıkıyor.
Tamam. Hadi. Hadi marş marş bak daha dereye tırmaşacağız hadi.
Çamur.
Çamur olmuş, çamurdan geliyor. Bak yarıya kadar geldik.
Evet.
Çamur çıkamıyoruz değil mi? Oh. <laughs> Üstün bütün çamur oldu. Annen dalımıza düşecek. <laughs> Beyle beni de beyle.
Hızır Ali, sen beni niye bıraktın çıktın dereden?
Ha. Ne yapayım? Ne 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 ne.
Bak. Yok ya, nani nani.
Bak bak hele.
He, çamur.
Yok ne diyeyim, bak bak.
Arabanın teker çamur tuttu, çıkaramadık.
Bak.
Onlar nerede, taşlar mı? Karşıdan taş. Hadi eve gidelim.
Evet. Aha, içi doldu.
Ne diye işimizi bitirdik mi?
İşimizi bitirdik.
Kendinize iyi bakın.
Baba.
He?
Ay baba.
Her araba dursun burada can.
Baba.
Gene getirerik daha.
Niye?
Dereye çıkardık ya.
Tamam.
Tamam mı?
Oy, araba da bizim gibi oldu.
Gidelim hadi. Evet.
Araba da bizim gibi oldu.
El arabası da bizim gibi yoruldu.
He.
Ama annen de bizi yoracak hadi.
Evet.
He bak. Her tarafımız çamur oldu. Bizi eve almayabilir.
Bak buna temizlese buna.
Tamam hadi hadi, ne yapıyoruz? El salla. El salla, bay bay de.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.